Adını kara nefret. Ay. Neredesiniz be ya? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şişik mide. Aziz Allah. Nasıl yapmışsınız şu sigarayı ya? Alacağım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler, bayanlar. Allah. Aleyna aleykümselam, hoş geldin kardeşim benim. <clears throat> Aleyna aleykümselam.
Aleykümselam Ali Osman. Aynen Kadir. Aynen kral. Arkadaşlar yayını beğenirsek sevinirim. Aleykümselam Ali Osman. Hoş geldin. Ekranı çift tıklayarak beğenebilirsiniz arkadaşlar. Öyle beğeni yapabiliyorsunuz. Ne oluyor lo? Muhabbet ediyoruz kral. Muhabbete başlayacağız da bir toplansın burası. Saç ekimi yaptırmadım ki oğlum. Orijinal saçım bu. Ben mal mıyım? Tövbe estağfurullah. Ben deli miyim saç ekimi yaptırayım? Alkolle aram iyi de artık içmiyorum be kardeşim. Sağlığımı bozuyor. O yüzden önceden çok iyiydi de şimdi bıraktım. Gene bir küfür geldi, bakalım ne küfürü. Ya sen öyle küfür ederek neye varmaya çalışıyorsun? He asalak. He? Neye varmaya çalışıyorsun? Bak beni uğraştırma. Yani pahalısından değil kardeşim. Pahalı. Tamam pahalı. Bak ben sana normal konuşuyorum. Sen bana küfürlü geliyorsun ama. Önemli değil. Benim ağzımda hiç küfür çıkmıyor bak. Bir gün bir abi ne oldu dayak? Yo. Bak bunu görmedim bir saniye. Anlamadım. Yok önemli değil kardeşim. Yo uyardım bak. Bir tane daha şey geldi. İhlal geldi. Aa bak ona katılıyorum Brawl Stars. Ben de bırakamıyorum işte. Bu var ya bitiriyor her şeyi vallahi kardeşim. O yönde haklısın vallahi o dediğin lafta. Ben de buna edeyim. Bu bitirdi zaten beni. Zararlı aynen. Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum ve gerekeni yapıyorum zaten. Merak etme kardeşim, rahat ol sen. Gerekeni fazlasıyla yapıyorum şu anda. Biliyorum biliyorum Brawl Stars. Olmaz mı? Aa, la ilahe illallah.
Daha dur, gelenler olacak. Bayağı kişi beğenir daha dur. Daha yavaş. Yeni açtım daha. Yeme beni ya. Trollerinle yeme. Bari yayına gelenler bir beğeni atarsanız sevinirim. Ekranı iki defa çift tıklarsanız beğenmiş sayılır yayın. Daha dur yavaş yavaş. Daha ekip gelecek. Çok kişi gelirse, müsait olursa gelecekler daha. Gelenler olacak. Arkadaşlar bir beğeni atarsanız sevinirim. Ekranı çift tıklayarak beğeni atabilirsiniz. Bence de. 9 şu anda 4'e düştü. Yavaş yavaş çıkar, yavaş yavaş. Aynen 4 kişi şu anda 7'ye çıktı. Bak gelenler geliyor, hoş geldiniz beyler. Yayını beğenirseniz sevinirim. Eyvallah, sağ olasın kral. Gel beraber olsun. Size zahmet şu yayını beğenirseniz sevinirim kral. Çift ekrana çiftlerseniz, çift tıklarsanız beğenmiş sayılıyor zaten. Abim yaş kaç? Rozet hoş geldin. Benim yaş 30 kardeşim. Teşekkür ederim Eymen. İyi iyi. Yok, evli değilim.
Evet, İstanbul'dayım kral. Hoş geldiniz beyler. Amin amin inşallah cümlemizden inşallah. Arkadaşlar yeni gelenler yayını beğenirseniz sevinirim. Çift ekrana çift basarsanız beğeniyorsunuz zaten. Olur o. O bir an mesela 200, 300, 500'e bile çıkıyor bazen. 1'e kadar çıkıyor yani. Ada hoş geldin. Aleykümselam. Sağ olasın Rozet. Eyvallah kardeşim. Daha ekip bile gelmedi bak. Ekip gelirse yayın sağlam yayın olacak. Aleykümselam, hoş geldin Ada. Daha diğer ekipler gelecek. 15 oldu. Hoş geldiniz yeni gelenler. Gene bir küfür. Önceden spor yapıyordum da maalesef bıraktım ya. Rica ederim Ada. Ne demek kardeşim. Önceden yapıyordum da şimdi yapmıyorum ha. Görüyorum ama yayında 8 kişi şu anda İzliyor. 12 oldu. Hoş geldiniz. Yarar yarar. Ama spor yap. Az spor yap yani.
Spor yaparsan toplarsın ya. Bir de arada da olsa maydanoz su, maydanoz limon suyu iç. Arada bir. Yağlanmaya az da olsa iyi gelir. Bende de 14 şu anda. Gelen arkadaşlar beğeni beğenirse sevinirim. Ekrana çift tıklasanız dahi beğeni sayılıyor. İkisi de değilim. Kral. En iyisi kardeşim benim. Hayırdır Furkan? Senin bildiğin dövme mi yaptırmamı istersin yani? Al nesini göreceksin oğlum dövmenin, al. Al. Şöyle al. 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 4 tane var topu topu. Ebabı mı? Ha, şu an bende 13. İnşallah bir gün nasip olur gelmeye. Bir şey olmaz, sana taktığım gibi böyle tak olur. Şu an 9. Eyvallah, sağ olasın beğenin için.
Eyvallah beğeniniz için arkadaşlar, sağ olasınız. Hoş geldiniz.
Onu Boulder'a gömmek istediler ama...
Chat sustu.
Bakın şu ağacın arkasında. İçinde tabut olan bir at arabası. At arabası o kulübün olduğu kaleye doğru ilerliyor.
Chat burada mısın chat?
Orada olması gerekiyor.
Çocuklar, bu olabilir mi? Bu kale aynı o resimdekine benziyor. İpi vardı. İsmi On Kale. Bir bilmece. On kere kale.
Gücünün düştüğü yerde her şey
1500 yıllardan beri oradaymış. Şimdiki sahibi Andre Jung. Acayip bir mumya. Babamda bütün CD'leri var.
Evet, onu tanıyorum.
Evet, kim tanımaz ki?
Ara sıra büyük babamın ziyaretine gelir.
Kesin öyledir. Ben de Marco Borsato'yu tanıyorum.
Chat niye sessizsiniz chat?
Niçin siz ikiniz de bu gece kalmıyorsunuz? Daha kolay olur. Ailenize haber verin, olur mu?
Tamam, veririz. Evet.
Gel şuraya.
On Kale tek başına
İyi uykular.
Chat niye yazmıyorsun chat? Yayını taze.